Burada bir yorum var bu maçla ilgili özel Yasin e, Yasin Yerlitaş'tan gelen.
Evet, Yasin, Yasin Çengelköy'den benim çok samimi bir arkadaşım. Bizi devamlı takip ediyor. Yasin, buradan sana sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum.
Okuyayım mı?
Paylaştıklarında lütfen sen de oku. Burada da çok şeyler paylaşmış. Çok kısa vereceğim onları. Bunları da not alın. Dipnot olarak notlarınızın arasına ekleyin diyorum. Yasin de bu işte başarılı bir arkadaş. Kıvanç, sen okursan.
Okuyorum. Cumartesi günü İspanya ikinci Ligi'nden iki yüz on beş maç kodlu Alaves Recreativo Huelva maçı. Alaves kendi sahasında maç başı iki, Huelva'da deplasmanda maç başı iki gol ortalaması ile oynuyor. Muhtemelen karşı golü bir maçın bizi beklediğini düşünüyorum. Kuponlarda var seçeneğini tercih edebilirsiniz. Oranı bir nokta altmış demiş. Aynen bu şekilde yazmış ve ben de size bu şekilde
Çok doğru.
Bir
dedim.
Çok doğru.
tahmin ben de verebilir miyim?
Tabii.
Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Karşı gol var.
İlk yarı bir, maç sonucu sıfır.
İlk yarı bir, gol sonucu sıfır. Ya ben ben Hakan'ı sevdim ya.
Uuu Hakan, Hakan ilk yarı ve maç sonucu yani şu anda öğrencileri sevindirmeye devam ediyor.
Hakan birden ikiden. Evet.